Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Scott Peck'in Az Seçilen Yol adlı eserine dair müzakeremizin ikinci kısmındayız. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar aslında bugün bir soruyla başlamak istiyorum. Neden? Çünkü bizim az seçilen yoldaki tavır ve tutumumuz acaba nasıl şekilleniyor? Onu belirlemek açısından, kendi kendimizi değerlendirmek açısından önemli bir soru. Mesela bir şeyi yerken ya da bir işi yaparken İlk önce en sevdiğimiz şeyi mi yeriz ya da en sevdiğimiz işi mi yaparız? Yoksa sevmediğimiz şeyden başlayıp, sevmediğimiz işten başlayıp o işi bitirdikten sonra bize keyif veren, bize haz veren işi ya da yiyeceği mi yeriz? Şimdi bu önemli. Neden? Çünkü Scott Peck'in ilk videomuzda bahsettiğimiz hazın ertelenmesi, sorumluluk, gerçeğe adanmışlık ve dengeleme dediğimiz bu yapıyı oluşturabilmenin yolu aslında bu soruyla başlıyor. İnsanların bu konudaki tavrı aslında diğer yapıp etmelerini de etkileyen bir süreci işaret ediyor. Scott Peck bize bu noktada şunu söylüyor. Diyor ki hazzı erteleyin. Hazzı ertelemezseniz önce haz veren şeyi bitirdikten sonra, tükettikten sonra zorlukla karşı karşıya kaldığınız zaman o zorluğu aşma gücünüz ya da aşma kuvvetiniz yerinde olmayacaktır. Hazzı erteleme, yaşamın acısını ve hazzını önce acıyla yüzleşip onu deneyimleyip aşarak hazzı artıracak biçimde programlama sürecidir. Bu yaşamanın tek uygun yoludur. Aslında denilmek istenen şey şu. İnsanlar acıdan kaçmak yerine önce acıyla ve sorunla yüzleşip sonrasında hazzı elde etmeli. Günümüz şartlarında ise birçok insanın yaptığı tam tersi, hazzı önce deneyimlemek, acıyı geriye iteklemek. Şimdi iş ve eylemlerimize baktığımız zaman acaba bizler karınca gibi mi çalışıyoruz yoksa Ağustos böceği gibi mi çalışıyoruz? Eğer karınca gibi çalışıyorsak verilen sorumluluğumuzu yerine getirdikten sonra o sorumluluğu yerine getirmenin rahatlığını yaşarken, Ağustos böceği gibi çalışıyorsak o sorumluluğu yerine getirmemenin bedellerini de yaşam içerisinde ödeyebiliyoruz. Bundan dolayı da Scott Peck öncelikle insanların bu davranış biçimini kendi işlerinde disiplin ederek kazanmaları gerektiğini söylüyor. Eğer kazanamazlarsa ileriye dönük olarak sürekli olarak geriye atılan acıların onu daha büyük handikaplara sürükleyeceğini ifade ediyor. Bu araç veya programlama süreci çoğu çocuk tarafından aslında ilk çocukluk döneminde yapılmaya başlanır. Ve belki de beş yaşında bile Scott Peck bunun öğrenilebileceğini söylüyor. Örneğin beş yaşında bir çocuk arkadaşıyla birlikte oynarken sırasını diğer arkadaşına veriyor. Aslında bu durumda çocuk ne yapıyor? Hazzı erteleme davranışını yavaş yavaş kazanmaya başlıyor. Şimdi ödevleri yaparken de aslında bu söz konusu. Çocuk belki de uyarı yapılmadan kendi kendine öncelikle ödevini yapıp sonra işte yapacağı diğer eğlenceli aktivitelere yöneliyor. İşte bu programlamayı yapmaya başladığı zaman şunu öğreniyor. Diyor ki ben önümdeki sorunları ortadan kaldırıp sonrasında bana haz veren şeyleri elde etmem daha uygun diyor.
E, peki tersini yaparsak ne olur? Yani öncelikle yapmak istediğimiz eylemi yapıp haz içeren şeyleri tüketip sonrasında acı veren eylemi yaptığımızda işte burada Peck'in vurgusu şu. Bu insanda acı doğurur, bu insanda tükenmişlik doğurur ve bu insanda zorluklarla baş edememe sorununu üretir. Onun için yapılması gereken öncelikle zor olandan başlayarak zor olan şeyleri ortadan kaldırıp kolay olana yönelmek diyebiliriz. Bildiğiniz üzere Scott Peck bir psikiyatrist ve önüne gelen vakalardan hareketle şunu söylüyor. Birçok çocuk ve genç çocukluk döneminin ilk dönemlerinde ve işte gençlik dönemlerinde bu hazzı erteleme davranışını öğrenerek yaşama bir adaptasyon sağlıyorlar. Fakat arada bu hazzı erteleme davranışını seçmeyip tamamen hazlara ya da kaçmaya yönelik tutumları olan gençlerin de söz konusu olduğunu söylüyor. İşte burada sorun başlıyor. Yani gençlerin hazzı önceleyerek gerçeklikle yüzleşmemesi, ileriye dönük olarak karşılaşacakları zorlukları aşmada güçlük çıkartacağı için ve bunların birçoğu psikolojik açıdan da onları tahrip edeceği için ileride bunların altından kalkamayacak bir boyuta gelebiliyor diyor. Bunun için ne yapılması lazım? İşte bu yaşa kalmadan ilk baştan itibaren çocuklarımızın bu davranış tarzını öğrenmeleri gerekiyor. İşte burada da ebeveynlerin önceki müzakerelerde de söylediğim üzere korumacı bir tavır içerisinde sürekli olarak çocuğun her davranışını kontrol altında tutma, koruma ve kollama işi karşımızdaki kişinin kendi olabilmesini, kendi tercihlerinin bedellerini ödemesini ve kendi tercihleriyle var olabilmesini de engelliyor. İşte günümüz anne baba ilişkilerinde, anne baba çocuk ilişkilerinde en temel sorunlardan bir tanesi bu. Yani aşırı bir şekilde kontrol mekanizmasını ele geçirmek ve bu kontrol mekanizmasının içerisinde çocuğun sorunlarla yüzleşmesine engel olmak ve sorumluluk almadan belli bir yaşa gelen çocuğun da ileride sorumlulukla nasıl baş edebileceğini öğrenemeden yetişkinlik hayatına adım atması diyebileceğimiz bir süreçte karşı karşıya kalıyoruz. Ve günümüzde de zaten etrafınıza baktığınız zaman insanların gelişim tablolarının, yani sosyal sorumluluk, iş sorumluluğu, aile ve yuva kurma sorumluluğunu aldığı zaman nasıl bir zorlukla karşı karşıya kaldığını ve bu zorlukların üstesinde gelme noktasında da başarısızlıkla sonuçlanan deneyimleri ne yapabiliyoruz? Gözlemleyebiliyoruz. İşte bu aslında çocukluktan itibaren gelen anne baba ve çocuk ilişkisinin sonrasında okulda ya da dışarıda karşılaşan sorunların üstesinden gelememe probleminin ve en sonunda da bunun sosyal yaşam içerisinde farklı tezahürlerle deneyimlenmesinin neticesi olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Aslında burada gençlerin bu sorumluluk alma çağında sorumlulukları almamaya başlaması, Hazzı tercih ederek acıyı ötelemesi onda farklı davranış biçimleri doğurur diyor Scott Peck. Ve bu davranışların içerisinde en önemlileri şunlar. Akıllarına estiği gibi hareket ederek derslere girmez, hatta okula gitmezler. Düşünmeden hareket ederler. Bu halleri sosyal yaşamlarına da yansır. Sık sık kavga eder ve uyuşturucu ve diğer kötü alışkanlıklarla sürekli olarak hemhal olurlar. Bu onları daha spesifik sorunlara doğru yönlendirmeye başlar. Ve bu noktaya gelindikten sonra da davranış değişikliğine gitmek için psikologlara ve psikiyatrlara başvuru yapıldığında da Peck'e göre çoğu zaman iş işten geçmiş oluyor. Neden? Çünkü o davranış kalıbını öğrenen kişi o davranıştan geri dönmek için o kadar çok zorlanıyor ki kimi zaman başarısızlıkla da karşılaşılabiliyor. Ne yapılması lazım? Bu durumun farkındalığını önceden kazanıp çocuklarımızın ya da kendimizin bu farkındalıkla hareket ederek eylemlerimizi, işimizi ve çocuklarımızı yönlendirmemiz diyebiliriz. Çünkü işten geçtikten sonra davranışı geri getirmek ya da geri götürmek çok daha zor bir sürece işaret ediyor. Scott Peck'e göre bu noktaya geldikten sonra işler daha da güçleşir demiştik. Neden güçleşiyor? Çünkü o öğrenilmiş davranış kalıpları çocuğun ya da gencin tekrardan o kalıpları öğrenmesine engel oluyor. Yani her zaman için hazzı tercih eden bir yaklaşım biçimi onda belirginleşiyor. Ve bu ne yapıyor? Disiplinsiz bir davranış biçimini, acıya katlanamama, sorumluluk alamama ve karşısındakinin önceliklerini düşünme noktasında empati kuramamayla sonuçlanan bir değer dizgesine yol açıyor. İşte bu da okulda başarısızlık, eğer evleniyorsa ailede başarısızlık, sosyal hayatın içerisine girdiği zaman arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde bir başarısızlık şeklinde kendini gösteriyor. Dikkat ederseniz günümüz yaşam biçiminde evliliklerde, arkadaşlıklarda çok daha fazla kopmalar söz konusu ve yalnızlık belirgin bir şekilde toplumsal hayatın içerisinde artıyor. Son dönemde yayınlanan istatistiklerde de e, yalnız yaşayanların sayısının çok yükseldiği ve bir artı bir tarzında küçük evlerin iyice e, insanlar tarafından tercih edildiği, e, ne kendi ailesinin yanında ne de işte e, bir yuva kurarak, aile kurarak bir yaşam biçimi geliştirme noktasında bunlardan uzak duran insanların daha da öne çıktığını gözlemleyebiliyoruz. Aslında bu e, temelde şöyle bir şey. Yani bu yalnızlığı seçen insanlar bu dediğimiz şekilde hazzı tercih eden, hazzı önceleyen insanlar mı? Hayır, belki de tam tersidir. İnsanların hazzı öncelemesi ve sorumluluklarının üstlenmemesi nedeniyle diğer toksik insanlardan kaçan insanlar da olabilir. Yani toplumsal yaşam şöyle bir şey. Siz ne kadar özverili, empati kuran, karşınızdakine değer veren bir kişilik olursanız olun, karşınızda bu dediğimiz özelliklerdeki sorumluluk alamayan, disiplin edilmemiş ve acı ve herhangi bir zorlukla karşılaştığı zaman orada alanı terk eden insanlarla karşılaştığı zaman yine siz de yalnızlığı tercih etmek zorundasınız. İşte bundan dolayı da toplumsal yaşamı kurarken ben her zaman için bunu vurguluyorum. Bireyin sağlıklı bir şekilde gelişiminin sağlanması gerekiyor. Yani bireyin hem fizyolojik hem psikolojik hem de davranışsal bakımdan sağlıklı bir süreçle yetiştirilmesi ve onun bütün öncüllerinin dikkate alınması gerekiyor. Şimdi öncülleri dikkate almak, onun dediklerini yapmak, onu sorunlardan korumak, sürekli kol kanat germek değil. Öncüllerinin dikkate alınması belki de onun o sorunla yüzleşmesini sağlayacak, belki de hata yapmasına da izin vermektir. Ama bu hata dediğimiz gibi kendi tercihleriyle öğrenebileceği bazı şeylerin kavrayıp bir daha o hatayı yapmayacağı bir sürece işaret etmeli. Ama tutup da ona zarar veren bir hatayı kastetmiyoruz tabii ki. Yani tercihlerinin sonuçlarını görebileceği, öngörebileceği mantıksal bir kurgu, sebep ve sonuç ilişkisi kuracak bir yaklaşım biçimi geliştiriyorsa işte bu durumda o kişinin sağlıklı bir birey olarak gelişmesi imkan dahilinde gözüküyor. Şimdi Scott Peck burada diyor ki birçok insan hazzın ertelemesi dediğimiz eylemi hayatına geçirirken önemli bir azınlık neden bunu yapmıyor şeklinde bir soru soruyor. Şimdi ben aslında bugün tersini düşünüyorum. Bugün birçok insan hazzı ertelemek yerine hazzı önce alıp acıyı ya da sorunu ötelemeyi tercih ediyor. Ve bundan dolayı da toplumsal hayatın içerisinde karşılaştığımız zorluklardan sonra sorunları çözülemez bir noktaya götürerek psikolojik açıdan altyapımızı tahrip eden ve zorluklarla baş edemez bir konuma ne yapabiliyoruz? Gelebiliyoruz. Şimdi ben klasik metinlerden hareketle üzüntüyü yenmenin çarelerini hatırlayacaksınız. Analiz ettiğimde onu da söylemiştim. Aslında üzüntü insanı koruyan, kollayan bir süreci işaret ediyor. İşte sorunlar da böyle. Yani siz küçük küçük sorunları çözmeyi başarırsanız büyük sorunlarla karşılaştığınız zaman bu büyük sorunun üstesinden gelmeyi de başarabiliyorsunuz. Ama küçük sorunları çözemediyseniz büyük sorunla nasıl baş edeceğinizi, onunla nasıl yüzleşeceğinizi hiç mi hiç idrak edemiyoruz. Bundan dolayı da geleceğe dönük eylemlerimizi gerçekleştirirken aile içinde, sosyal yaşamda, toplumsal hayatın içerisinde sorumluluklarımızın farkında olarak hazzı erteleme dediğimiz şeyin ne anlama geldiğini düşünmemiz gerekiyor. Burada şunu anlamamak lazım. Hazzı ertelemek hazzı yok etmek değil. Şimdi biz hani toplumsal hayatın içerisinde aşırı çalışma koşulları, işte gelir dağılımındaki eşitsizlikler, fakirlik, yoksulluk ve insanlar arasındaki adaletsizlikler gibi durumlardan kaynaklı sorunlarla hazın ertelenmesi dediğimiz şeyin hazın yok sayılması şeklinde anlaşılmaması gerekiyor. Çünkü aşırı şekilde Acıyı kutsayan, aşırı şekilde e, fakirliği, yoksulluğu kutsayan e, ve bunların içerisinde insanların hayatlarını, kısacık ömürlerini bu çerçeve içerisinde geçirmelerini öğütleyen bir yaklaşım biçimde söz konusu. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Gerek ben İslam felsefesi kendi branşım açısından, gerekse işte modern psikoloji ve günümüz insanı açısından söyleyecek olursak, İslam felsefesinde de insanlara fakirlik övgüsü değil, fakirliğin ortadan kaldırıldığı, insanların iş ve sosyal yaşamlarında dengeli bir şekilde gelir ve yaşam biçimi açısından sağlıklı bir kurgu yapabildiği, fakat bu kurguyu yaptıktan sonra kişisel gelişim noktasında çoğu şeyden vazgeçebildiği, işte hazzı erteleyebildiği ve bunlara dair dayanıklılığını arttırabildiği bir süreci anlamalıyız. Yoksa yokluğun, yoksulluğun, fakirliğin içerisindeki kişiye sen hazzı ertele söylemi değil. Yani buradaki farka dikkat etmek lazım. Hazzın ertelenmesi bir davranışsal kalıp işaret ediyor. Yoksa kişinin varlık durumuna, kişinin işte diğer insanlar arasındaki konumuna, kişinin saygınlığına dönük bir şey değil. Tam tersine bir davranış biçimi olarak kendi kişisel alanını korumasına ve bu kişisel alanın diğer insanlarla ilişkilerinde sağlıklı bir şekilde, dengeli bir şekilde ilerlemesine işaret ediyor. Bunu da özellikle vurgulamak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ben bugünkü müzakeremi de burada bitireceğim. Gelecek hafta babaların günahları diye bir başlık var arkadaşlar. Sizler de bu noktada e, babaların günahları ya da şöyle de diyebiliriz, ebeveynlerin günahları noktasında en belirgin hatalar ne olabilir? Yani hayatımızda ebeveynlerin teknik hataları nedeniyle ortaya çıkan zorluklar nelerdir gibi bir zihinsel jimnastikle gelecek haftaki müzakeremize bekliyorum. Eğer bu konuda görüşleriniz de varsa yine yorum bölümüne ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.